Trikocum.com suni deri kumaş kullanılarak yapılmış olan nakışlı deri kabanımızı şu an izliyorsunuz. Gördüğünüz gibi boyu uzun, dizin hemen üstünde bir uzunluğa sahip. Önde sağ üst tarafta böyle bir parça ve parçanın üzerinde bir nakış. Nakış çok orijinal bir nakış. Yani motifiyle, işçiliğiyle güzel bir nakış. Aynı şekilde her iki omuzda da bu nakış var. Şöyle arkasına da bakacak olursak burada bir pelerinvari bir parça dikili. Arkası da haricinde dümdüz bir sadeliğe sahip. Sadeliğin asaleti diyorum ben bu tip şeylere. Sadelik içerisinde büyük bir zenginlik barındırıyor bana göre. Her iki tarafında cep var. İçi astarlı gördüğünüz gibi. Deri kalınlığı çok kalın diyemeyiz. Yani bu kürk gibi, şişme mont gibi bir ürün değil. Deri ceket formunda bir ürün. Şu yakası bu şekilde kapanabildiği gibi, yani görüntü şu şekilde sağlanabildiği gibi, burası açıldığında şöyle bir yaka formuna da kavuşuyor. İstenirse bu şekilde açık olarak da yakayı kullanmak mümkün. En belirgin özellikleri uzun olması, kollarda ve sağ üst omuzda nakış olması ve bir bütün olarak bu modelimiz kalıbı ve işçiliği yerli yerinde olan bir ürün. Yani sitemizdeki fiyatı görüyorsunuz. Uygun bir fiyatı var böyle bir ürün için. Bu ürün Osman Bey'de olsa, Osman Bey'de herhangi bir vitrinde görmüş olsanız ve içeri girip fiyatını sorsanız, öyle zannediyorum ki 75, 85, 90, yani bu fiyatları toptan olarak size çok rahat söylerler. Ve bu fiyattan da satılabilecek bir ürün olmuş olur Osman Bey'deki vitrinlerden birisinde olmuş olsa. Bu ürünümüzün serisi 5'li. 38, 40, 42, 44, 46 şeklinde. Diğer renklerini de zaten görüyorsunuz. İşte siyah, lacivert, taba, kahverengi, Renkleri var. Trikocum.com olarak hayırlı işler dileriz.